Valiliği öncülüğünde yürütülen, ekonomiye dahil olmayan kadın potansiyelini daha aktif hale getirmek amacıyla kadınların kooperatifleşmesine yönelik çalışmalar yapılmış ve bunun neticesinde on iki kadın kooperatifi kurulmuş. Şimdi bu vesileyle düzenlenen Kooperatifleşme Yolunda Kadın Zirvesi çalıştayı ve geleneksel el sanatları ve yöresel ürünlerin sergilendiği sergiye konuk oluyoruz.
Sevgili izleyiciler, Marka Şehirler programımızda program konuğumuz Aksaray Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu bizimle birlikte. Üreten Aksaray'ı konuşacağız. Özellikle Aksaray'ın üreten kadınlarını konuşacağız. Sayın Valim, saygılarımla nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, konu üretim ve konu Aksaray olunca neler söylersiniz Sayın Valim?
Ben öncelikle Beyaz T V'ye çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu program Aksaray'ın tanıtımı açısından çok önemli bir program olacak. Aksaray aslında İç Anadolu'nun parlayan yıldızı ama ciddi anlamda bir tanıtım eksikliği olduğunu kabul ediyorum. Fakat inşallah bugünden sonra Aksaray Türkiye gündemine daha çok gelecek, geliyor zaten. Şimdi Aksaray tarımda yılda altı katrilyon Türk ekonomisine katkı sağlayan bir yer. Bakın, evet, altı katrilyon.
Değil mi? Evet, çok büyük bir rakam.
Mesela Yonca'da Aksaray birinci Türkiye'de. Sarımsak'ta birinci, cevizde dördüncü. Türkiye'deki süt üretiminin yaklaşık yüzde yirmi beşini Aksaray karşılıyor. Küçükbaş hayvancılıkta, büyükbaş hayvancılıkta, et üretiminde ari işletmelerde, yani e, mikroptan ari işletmelerde yüz on iki işletmesi var ve Türkiye'de üçüncü sırada.
Et üretiminde de varsınız.
Peki bu kadar tarımda katkı sağlayan bir il niye gündemde değil? E, marketing ve marka problemi var. Biz göreve başladıktan sonra arkadaşlarımızla bu anlamda bir stratejik eylem planı belirledik. Ne yapabiliriz diye. Bizim biliyorsunuz Aşıklı Höyük'ümüz var. dokuz bin yıllık bir geçmişi var ve ilk beyin ameliyatının yapıldığı yerdir. Biz belediye ile beraber bir anonim şirket kurduk. Bir konsept yer çalışması yapıyoruz. Baktığınız zaman Türkiye ekonomisine yedi katrilyon katkı sağlayan, ilk yirmide on beşten fazla ürünü olan bir ilin bu kadar tanıtımda geride olması insanın kabul edeceği bir şey değil.
Üstelik bu sadece tarım yönü değil mi?
Tarım yönü. Şimdi bu tarım yönü ve kadınlarımız, biz Türkiye'de ilk kez bir anda on dört tane kadın kooperatifi kurduk. Ticaret Bakanımız programımıza katıldı ve bizi tebrik etti. Ta- evet, evet örneğiz.
İlksiniz bu anlamda, aslında örneksiniz.
Tarım müdürümüz, İşkur müdürümüz, ve Ticaret Müdürümüze huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir özveriyle çalıştılar. Bir ay içerisinde bütün kooperatiflerimizi kurduk.
Sayın Valim, Aksaray ekonomisine baktığımızda inanılmaz güçlü bir ekonomisi var ve marka şehir olmak için de ekonomi çok önemli değil mi?
Çok önemli. Şimdi mesela dün burada Türk dünyanın en büyük giyim üreticilerinden birisine yer tahsis ettik. beş yüz yirmi bin metrekare, beş bin kişi istihdam edecek. Başka bir giyim üreticisi iki bin kişi istihdam ediyor. Türkiye'nin ve dünyanın en büyük otomotiv firmalarından birisi burada. Türkiye'nin en büyük süt, yoğurt üreticilerinden birisi yine Aksaray'da. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Aksaray bir kavşak bölgesinde, bir kavşak bölgesinde günde yüz yirmi beş bin araç geçiyor. Bayramlarda iki yüz elli bine ulaşıyor. Kültürüyle, tarımıyla, sanayisiyle keşfedilmeyi bekleyen bir Aksaray var. Bak,
Turizm ve tarım, tarih var değil mi bir de ardına?
yani bakın ekonomi, bunları söyledim. Şu anda biz organize sanayi bölgesinde bir meslek lisemiz vardı. Öğrenci bulma problemi vardı. Biz müteşebbislerimizle konuştuk. Burs ve iş imkanı verdik. Bir gün sonra kontenjanlarımız doldu. Beş katı.
Çok kısa süreden bahsediyoruz değil mi aslında?
Tabii tabii. Tabii beş katı kontenjan geldi. Biz de arkadaşlara dedik ki artık yeni, seneye seviye tespit sınavıyla alırsınız. Şimdi diğer taraftan baktığınız zaman Ihlara Vadisi diye bir yer var burada. Türk dünyanın medeniyet olan ilk kanyonu burası.
Kesinlikle.
Bakın Cumhurbaşkanımız iki bin dört ile iki bin yedi arasında bin iki yüz seksen beşlerde düşünün papaz var. Papazın yanında bir Hristiyan var ve o üzerinde sarık ve cübbe ile dolaşıyor. Ve onunla dolaşırken hiçbir rahatsızlık istemiyor. Türk'ün e, e, hoşgörüsünü göstermek için Sayın Cumhurbaşkanımız o zamanki Kültür Bakanımıza bunları çerçeveletmiş ve Avrupa Birliği liderlerine vermiş. E, şey bizim orada e, Ihlara Vadisi'ni güzelleştirmek için balon uçuşlarına on üçünde başlayacağız. üç kilometre öteye geçiyorsunuz, Selimiye Katedrali var. Selime Katedrali var. Ortodokslar ilk Roma'dan sürgün edildiklerinde ilk sesli ayini orada yapıyorlar. Geliyorsunuz Sultanhanı tarafına, İpek Yolu'nun en büyük kervansarayı var. Gidiyorsunuz Ortaköy'e Yunus Emre var. Merkeze geliyorsunuz Tapduk Emre var. İkinci Kılıç Arslan'ın mezarı var. Somuncu Babası var. Bizim Aşıklı Höyüğümüz var. Demin size anlattım. on bin yıllık bir geçmişi var ve ilk beyin ameliyatının olduğu yerler. Şimdi baktığınız zaman tarihiyle, kültürüyle, tarımıyla, ekonomisiyle, aks, turizmi ekonomisiyle inanılmaz keşfedilmeyi bekleyen bir Aksaray.
Turizmiyle.
Eğitimde hiçbir altyapı problemi yok. Bakın Aksaray Türkiye'nin ölçeklenebilecek bir şehri. Biz arkadaşlarımızla beraber bir günde on dört tane kooperatif kurduk ve yedi ilçemizde gelecek ay Sarıyahşi'de açacağız. Kadın kültür evleri açıyoruz. Ne demek? Eğer siz bir toplumda kadına ve çocuğa dokunmuyorsanız, onları katma değerin içine katmıyorsanız, toplumun yaşamın içerisine katmıyorsanız o toplumu ayakta tutmanız mümkün değil.
Böylesine potansiyeli olan bir şehri hep beraber arkadaşlarımızla ekip olarak daha iyi yerlere getirmek için uğraşıyoruz. Ve biz bunun için burası aksaray nokta gov nokta tr diye bir site kuruyoruz. Aksaray'ın tanıtımı için kültürde, turizmde, ticarette, sanayide, eğitimde, gençlik sporda mesela çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bizim burada kadın voleybol takımımız var Sultanlar Ligi'nde. Hiç duydunuz mu?
Duymamışsınız Sayın Valim.
Kuzey Boru diye bizim voleybol takımımız var ve bunlar Sultanlar Ligi'nde. Bizim Milli Eğitim'in Endüstri, Endüstri Meslek Lisesi okulumuz var. Handbol takımı ikinci ligde. Bakın.
Yani aslında çok başarılı bir ilden bahsediyoruz değil mi?
Yani inanılmaz başarılı, inanılmaz potansiyeli olan bir il ve biz bu ili ekip arkadaşlarımızla beraber, bakın ben huzurlarınızda söylüyorum, bir yıl sonra Aksaray'ı kimse tanımayacak. Yani yatırımlarıyla, turizm yatırımlarıyla, bir taraftan organik marketiyle, bir, bir taraftan marka çalışmalarıyla kodlama sınıfları açıyoruz Aksaray'da. Bütün ilçelerde, bütün köylerde, bütün şehir merkezinde kodlama sınıfı açıyoruz. Bakın bu ara uzaktan eğitimden bahsediliyor. Biz Mavi, Mavi Silgi diye, Mavi Silgi diye bir site kurduk.
Dijitalleşmeye geçtik mi Sayın Valim?
Biz sekizinci sınıflar için pilot uyguladık. sekizinci sınıfta olan sekiz bin öğrencimiz şifrelerini giriyor, ders çalışıyor, quiz çözüyor, deneme çözüyor. Bütün sekiz bin kişinin arasında yerini görüyor ve canlı derste dinleyebiliyor. Şimdi bunu çok güzel bir şekilde uğurla, e, yaptık.
Güzel.
Şimdi on ikinci sınıflara yapacağız ve bütün sınıflara bunu yayacağız. Ben burada huzurlarınızda Milli Eğitim Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Cumhuriyet tarihinde Aksaray'a bir defada dört yüz elli öğretmen verildi. Şu an itibariyle Aksaray'ın bir tane bile öğretmen ihtiyacı yok. Huzurlarınızda bir şey daha diyeceğim. Bu çok çok değerli benim için. Aksaray geçmişte bizim özel eğitim okulumuzla gündeme geldi. Biliyorsunuz orada bazı istemediğimiz olaylar oldu. Biz şimdi yeni bir konsept çalışıyoruz algıyı düzeltmek için. otuz dönüm bir yere tek katlı ilköğretim, ortaöğretim, lise yapıyoruz.
Aa, bir kompleks aslında.
Bak, lise yapıyoruz ama bu özel eğitim çocukları için. Bu çocuklar buraya geldiklerinde peki diğer taraflara ne yapıyorsun? Biz hobi bahçeleri, koyunlar, kuzular, atlar, ondan sonra domates bahçeleri, salatalık bahçeleri, ondan sonra ayçiçeği bahçeleri hepsini kuracağız. Anneler çocuklarını o özel eğitim okuluna getirdikten sonra bütün günlerini orada geçirip terapi olup çocuklarını alıp tekrar evlerine götürecekler. Bu konsept Türkiye'de ilk olacak inşallah. Şu anda bunun projeleri çiziliyor, bunları yapacağız. Demek istediğim şu, tarihiyle, kültürüyle Aksaray İnanılmaz bir medeniyete beşiklik ediyor. Selçuklu'ya, Osmanlı'ya beşiklik eden bir yer burası. Bu potansiyeli bizim yapmamız gereken şeker var, un var, yağ var. Biz bunları birleştirip güzel bir böyle e, helva yapacağız.
Helva yapmak lazım Sayın Valim.
O helvayı da yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Burada o anlamda inanılmaz bir güzel ekip var ve biz bu ekibimizle inşallah bunu yapacağız ve bunu da bütün herkese göstereceğiz.
Sayın Valim, bu kadar hani değer çok fazla olunca termalde de varsınız. Yani e, kış sporlarında, e, doğa sporlarında ve termal turizm, sağlık turizminde de Aksaray'dan bahsediliyor.
Şimdi yani size sadece şunu söyleyeyim. Dün Türkiye'nin çok ünlü iki profesörü geldi. Ben kültür müdürümüzü, turizm müdürümüzü çağırdım. Aynı zamanda tarım müdürümüzü. Aksaray'dan bahsedince profesör hocalarımız Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Aksaray'da bunlar da var. Şimdi bizim Hasan Dağımız var. Yamaç paraşütü yapılıyor burada. Uluslararası yamaç paraşütü de yapıldı burada. Şimdi diğer taraftan bizim Sarı Yahşimiz var. Termal suda seracılık yapılıyor orada.
Jeotermal.
Tabii seracılık yapılıyor. Burada yapılıyor. Ve enteresan bir şey, Aksaray'da üç ürün alabiliyoruz biz seracılıkta. O kadar verimli bir yer burası. Bizim yapmamız gereken bu küçük küçük işleri büyüterek bir marketing, bir marka değeri oluşturmak. Niye markadan bu kadar bahsediyorum? Şunun için. Bakın Türkiye kuru kayısı üretiminde Avrupa'da birinci.
Evet.
Biz tonunu bir yedi yüz elliden Almanya'ya veriyoruz. Almanya hiçbir şekilde kayısı üretmiyor. Almanya marketing yapıyor, marka değerini koyuyor. Tonunu beş bin yedi yüz elli liraya satıyor.
Kesinlikle.
Mesela biz kabak çekirdeğinde burada üçüncü sıradayız. Nevşehir bizden bunu on üç liraya alıyor, paketliyor, bize on sekiz liraya satıyor. İlginç bir şey daha söyleyeyim.
Kabak çekirdeği Aksaray.
Aksaray. Mesela Aksaray yılda yüz ton kaz üretiyor. Kaz var ya, bildiğimiz kaz. Bu çok daha ilginç. Kazı alıyor, yüz ton üretiyorlar. Kars'a otuz liradan kilosunu veriyor.
Kars, kaz bizim diyor değil mi?
Kars, hayır Kars üretiyor ama Kars onu alınca, çünkü kaz oraya mal olduğu için, marka değeri Kars'la bilindiği için Kars buradan aldığı kaza yetmiş lira seksen lirayla bütün iç piyasaya sürüyor.
<laughs>
Marka dediğimiz bu. Markaysanız bir anlamınız ve değeriniz var. Onun için biz burada markalaşmak için on bin yıllık tarihi olan organik marketi kurduğumuzda Aksaray'ın tanıtımı çok çok daha farklı olacak. E, kat, tabii katma değer yaratacak.
Ve inanılmaz bir de katma değer yaratacak.
Eğitimde bunları yapabilmeniz için bütün bu kültürü, tarımı, e, sanayiyi eğitimle entegre yapmanız gerekiyor. Eğer siz onu çocukların hayatının içine sokmazsanız e, çocukların Aksaray'ı bilmesi ve tanıtması mümkün olmaz. Onun için burada inanılmaz bir sinerji ve enerji var, gördünüz. Biz burada ekip arkadaşlarımızla beraber, hep beraber bir başarı hikayesi yazacağız inşallah. Bunu da Türkiye'ye göstereceğiz.
Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Valim.
Çok teşekkür ediyorum.
Şu an ekranlarımız aracılığıyla bizleri izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Çok sağ olun.
Kapadokya'nın incisi Aksaray ilimizden.
Şunu söylemek isterim. Değişim için okumak şart. Okumak için de mutlak surette bir merak olması gerekiyor. Bir toplumun gelişimi ve dönüşümü değişen teknolojiye ayak uydurmakla mümkün. Bugün bilgili olmanızın, bilgi stoku yapmanızın hiçbir anlamı yok. Bilgi üretebiliyor musunuz? İşleyebiliyor musunuz? Bilgiden inovasyon üretebiliyor musunuz? Sizin değeriniz onunla ölçülüyor. Onun için bütün gençlerimize, çocuklarımıza benim tavsiyem dünyanın gittiği yerdeki teknolojiyi ve değişimi, dönüşümü görmek lazım. Bunu görmezsek çocuklarımıza model olmamız da mümkün değil. Ben Beyaz T V'ye, Aksaray'a geldiğiniz için, bize katkı sunduğunuz için, sabırla bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür biz ediyoruz Sayın Valim. Çok keyifli bir söyleşiydi.